EGO Genel Müdürlüğü Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nın ihtiyacı olan iki bin yirmi beşe bir milyon dokuz yüz altmış dört bin sekiz yüz yedi ihale kayıt numaralı Karayolları Motorlu Araçlar Zorunlu Mali Sorumluluk Sigorta Hizmet Alımı ihalesini gerçekleştirmek için toplanmış bulunuyoruz. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre e-ihale olarak gerçekleştirilecektir. İstekli olabilecek iki firma döküman indirmiş. İhale saatine kadar Cafer Bey,
Evet, şimdi açıyorum şu anda. Teklifleri açıyorum. Evet. Karayolları Motorlu Araçlar Zorunlu Mali Sorumluluk Sigortası Hizmet Alımı ihalesi için hiçbir istekli teklif sunmamıştır. Evet.
söz konusu ihalemiz için teklif veren istekli olmadığı için ihalemiz iptal olmuştur.